Evet efendim, Profesör Doktor Bahar Gökler, Çocuk İstismarını ve İhmalini Önleme Derneği Başkanı, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ee, çok hassas.
Evet.
Öyle değil mi? Yani konu e, önemli.
Evet.
Çocuk istismarı ve ihmali.
Çok önemli.
Derneğiniz ne zaman kuruldu? Hangi efendim motivasyonla kuruldu? Bize bir anlatın lütfen.
Ee, Derneğimiz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kuruldu. Ee, tabii motivasyonu çok açık. Ülkemizde, öncelikle ülkemizde, sonra da tabii dünyada e, ihmal ve istismara uğramış olan çocuklar, uğramakta olan çocukları hem korumak hem de bu konuda önlem almak.
Hı hı. Evet.
Öncelikli olarak önlem almak.
Hı hı. İlk adımlarınız ne oldu?
Önlem.
Ben derneklerin böyle bir ilk hani o heyecanla, o kararlılıkla attıkları adımları hep merak ederim.
Ee, tabii yani, e, hem ülkemizde hem dünyada şiddet arttıkça, e, insanların birbirlerine yabancılaşması arttıkça, e, savaşlar, kıyımlar, yoksulluk, göçle birlikte yani şiddet arttıkça, tabii bundan en çok etkilenen eğitimsizlik arttıkça, bundan en çok etkilenen çocuklar oluyorlar.
Hı hı.
Ee, hem bu konuda yani çocuk ihmali ve istismarı konusunda e, önlem alabilmek için de önce toplumda bir farkındalık oluşturmak lazım.
Evet efendim.
Bir bilinçlenme oluşturmak lazım.
Hı hı.
İşte bu farkındalık oluşturma ya da bilinçlendir-, bilinçlendirme oluşturma şeyinden yola çıktık.
Masını sağlamak değil mi?
Yani öyle bir e, istekle, öyle bir özgörevle yola çıktı bu dernek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve e, epey de ilerledi. Yani amacıyla ilgili epey şeyler gerçekleştirdi diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki o zaman e, sorduğum soruyu biraz sohbetimizin arasında çıkarmaya çalışalım. E, çocuk istismarı ve ihmali aslında nedir? Yani farkında değiliz biz neler yaptığımızın ama canım ne var bunda, biz de böyle büyüdük veriyoruz. Ancak muhtemelen hayatımız e, içinde pek çok istismara ya maruz kalıyoruz ya da uyguluyoruz bunları.
Tabii ki. Evet. Evet.
Nedir istismar ve ihmal?
İkisini ayrı ayrı belki tanımlamak lazım. Çocuk ihmali deyince çocuğun, yani sıfır on sekiz yaş arası olan bireyin e, gelişim dönemine özgü uyaranları ona vermemek, ihmal etmek. Her gelişimin çünkü kendine özgü uyaranları var. Örneğin bebeklik döneminde sevgi, bakım var. Ergenlik döneminde e, çocuğu özgür bırakabilme, ona kendini geliştirme, kimliğini oluşturmak için gerekli uyaranları sunmak var. İlkokulda okutmak, ilkokula göndermek, bireyselleşmesini desteklemek var. E işte yaşına uygun uyaranları çocuğa sağlamamak, çocuğa yaşından e, farklı beklentiler yüklemek, yani çocuğu örneğin çalıştırmak, çocuk e, şeylerinden bir tanesi, çocuklara yönelik ihmalden bir tanesi hem istismar hem ihmal çocukların çalışmasıdır.
Hı hı. Hı hı.
Küçük yaşta çocukların çalıştırılması, yani onun ağır yük, yani çocuğa çeşitli derecede beklentiler yüklemek, çocuğun altından kalkamayacağı yükler yüklemek, hem duygusal olarak hem de fiziksel yükler yüklemek, bu ihmale girebiliyor.
Evet. Hı hı. Maddi manevi ağır yük altında bulundurmak.
Ya da çocuğu yoksun bırakmak, örneğin bir bebeği annesiz bırakmak gibi, çocuğu okulsuz bırakmak gibi, işte ergeni kendi gelişimi yönünde onun özdeşim kuracağı rehberlerden yoksun bırakmak gibi.
Hı hı. Hı hı. Beslenmesinden mahrum bırakmak gibi.
Bebeklik döneminde beslenmek belki. Her dönemin kendine özgü bir şeyi var, gereksinimi var. İşte ondan yoksun bırakmak. İstismara gelince üç tür istismar var. Bir tanesi duygusal istismar. Yani yine çocuğu e, duygusal yönden bir şeylerden eksik bırakmak ya da ona fazla duygusal yük yüklemek gibi. Fiziksel istismar, işte en sık gördüğümüz şekliyle belki dayak, çocuğa fiziksel olarak şiddet uygulamak. Diğeri de cinsel istismar, yani erişkinlerin çocukları bir cinsel nesne olarak kullanmaları, kendi cinsel gereksinimleri adına onları e, çok erkenden böyle bir e, gereksinim doyurucu bir e, birey, bir e, varlık olarak görmeleri.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı hı. Şimdi e, belki hani araştırmalar ne, ne çıkarıyor bilmiyorum, çalışmalar, ama işte kültürel mi deniyor, bunun altyapısı işte neye dayandırılıyor bilmiyorum ama e, bu toplumsal iletişim araçları yaygınlaştıkça, kullanımı arttıkça aslında bütün dünyada her çeşit e, istismarın, ihmalin benzer şekilde yaşandığını fark ettik.
Evet.
E, bunu ayrıştırabiliyor muyuz dünyada ve Türkiye'de diye, yoksa bu aslında dünyada her yerde aynı mı?
Aslında dünyada çok yaygın. Çocuk ihmali ve istismarı dünyada çok yaygın. İhmali yoksullukla, yoksulluk ve eğitimsizlikle ama daha çok da sosyoekonomik yoksullukla birleştirebiliyoruz. Ama istismarı dünyanın her yerinde çocuk istismarı var. Fiziksel istismar biraz daha yine eğitimsizlikle olabilir ya da anne babanın sıkışmışlığıyla ilgili olabilir. Anne babanın bir çocuk yetiştirme yöntemi olarak kendi anne babasından şiddet görerek büyümesi, dayakla büyümesi olabilir. Cinsel istismar ise daha çok e, daha çok cinselliğin tabu olarak görüldüğü, yani cinselliğin çok fazla e, örneğin kadın erkek eşitliğinin, kız çocukla erkek çocuğun e, ortak e, özellikleri olduğu çok fark edilmeksizin büyütülen ya da örneğin kız çocuk olmaya farklı atıflar yükleyerek, yani kız çocuğun sanki e, daha daha istismar edilebilir ya da işte cinselliğe çok daha açık bir varlık gibi görmek.
Hı hı, hı hı. Evet, evet. Hı hı. Aslında erkek çocuklar için de geçerli neler yaşanıyor, öyle değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Ama e, cinsel istismar e, ve fiziksel istismar hem de duygusal istismar bütün dünyada, toplumumuzda da e, eşdeğer bir biçimde gidiyor.
Hı hı.
Toplumumuzda eğit, eğitimsizlikle birlikte bu kız erkek ayrımcılığının artması, eğitimsizlik, e, göçler, insanların birbirine yabancılaşması ya da izole toplum kesimlerinde yaşama, mesela uzak dağ köylerinde yaşama, e, a, orada e, yani e, çok farklı evlerde örneğin e, toplumdan uzak yaşayan insanlar bir biçimde cinsel gereksinimlerini doyurmak için evdeki çocuklara yönelebiliyorlar ve gerek dünyada gerek e, ülkemizde gösterilmiş ki cinsel istismar en çok ne yazık ki evin içinden olan kişiler tarafından yapılıyor.
Hı hı. Evet. Orada nasıl yansıyor durum? Hı. Hı hı. Hı hı.
Örneğin babanın kızını istismar etmesi, ağabeyinin kardeşini istismar etmesi ya da yakın akrabalar arasında. Yani uzak kişilerde, ailenin uzak, e, aileden uzak kişilerde değil de aile içinde cinsel istismarın çok daha yaygın olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine insanların birbirlerine yabancılaşmasıyla birlikte hem fiziksel istismar, toplumda şiddetin yaygınlaşmasıyla birlikte, toplumlarda şiddet oranı ne kadar artarsa o kadar hani çocuğa yönelik şiddet de aynı oranda artabiliyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Bunun bir başka şeyi göç, eğitimsizlik, ailelerin büyük şehirler içinde kendi memleketlerini bırakarak, kendi yerlerini bırakarak güvensiz bir biçimde şehre gelmeleri ve orada sıkışıp kalma durumunda kalmış olmaları çocuklarına yönelik bir öfkeyi ortaya çıkarabiliyor ve bu öfke sonucu fiziksel istismarlar görülebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani dayak görülebiliyor, şiddet görülebiliyor.
Yani tabii çok boyutlu bir mesele.
Çok boyutlu, çok değişkenli, tek tek değişken, yani böyle sadece bir tek değişkene bağlamak yanlış olur.
Çok değişkenli. Hı hı.
Çok çok değişkenli ama bunun içinde eğitimsizlik var.
Çok değişkenli.
Uygun olmayan çocuk yetiştirme yöntemleriyle ailelerin kendilerinin öyle yetişmiş olmaları var. Yani bir tür görerek, aileden görerek sanki kuşak aşkın bir biçimde şiddetin o ailede çocuklara taşınması var.
Hı hı. Evet, evet. Bu çok değişkenli meselenin e, önce neresinde ya da eş zamanlı neresinden tutabiliyorsunuz, tutuyorsunuz, neler yapıyorsunuz bu konuda?
Şimdi öncelikli dediğim gibi hani bizim derneğin kurulmasını da zaten hani motivasyonu neydi dediniz ya, öncelikle toplumu böyle bir durum var, böyle bir konu var, böyle bir evet bu inkar hani Türkiye'de neden bu kadar çok konuşulur bir hale geldi bu konu?
Hı hı. Çünkü bir inkar da var aslında, değil mi? Bir inkar var.
arttı mı diye bakılırsa aslında eskiden beri var ama üstü kapatılan bir konu, biraz yadsınan bir konu.
Sadece daha çok konuşuluyor şu anda.
Şimdi daha çok konuşuluyor, daha çok farkına varılıyor.
Peki daha çok konuşuluyor olması bir işe yaradı mı?
Ya, evet, daha çok e, konuşuluyor olması toplumun farkındalığını arttırdığı için e, bu konuda ne, nasıl önlemler alınabilir ya da bu neden ortaya çıkmış olan bir konudur. İşte bunun üzerinde kafa yorulmaya başlandı. Herkes bunu biraz anlamaya, bunun nedenlerini kavramaya ve bu nasıl önlenebilir bu konuda bilinçlenmeye başladı.
Hı hı.
Tabii bu konuda derneğimizin çeşitli, e, Türkiye'nin çeşitli yörelerinde verdiği eğitimler, seminerler, işte e, eğitici eğitimleri ya da doğrudan halka yönelik eğitimler, seminerler.
Hı hı. Hı. Nelerle karşılaşıyorsunuz?
E,
Bu verdiğiniz eğitimler sırasında, seminerler sırasında?
Tabii bunu öğrenme, yani bu konuyu öğrenme ve bu konuyu tekrar halka aktarma konusunda çok istekliler. E, kimlere eğitim veriyoruz diye e, sorarsanız hani doğrudan halka yönelik eğitimler de verdiğimiz oluyor ama daha çok biz e, ruh sağlığı alanında çalışan kitlelere, e, toplum kuruluşlarına hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar içinde hekimler var.
Aslında eğitimcinin eğitimi oluyor bu bir anlamda.
Evet, eğitiminin eğitimi gibi hekimler var, psikologlar var, okullarda e, öğretmenler var, rehberlik uzmanları var, e, sosyal hizmet uzmanları var. Bunlar ruh sağlığı alanında toplumun içine girerek doğrudan toplumla çalışan uzmanlık alanları. Onlar bu konuyu nasıl e, kavrarlarsa, nasıl içselleştirirlerse böylelikle hem kendi uzmanlık alanında daha bu konuyla bilinçli bir biçimde çalışabilirler hem de halkı bu konuda daha iyi aydınlatabilirler.
Kesinlikle. Hı hı.
Bir de tabii birlikte çalıştığımız e, bu işin bir de yasal boyutu var.
Hı hı.
Hani e, yasal yönüyle çalışan uzmanlar, örneğin hakimler, savcılar, avukatlarla da birlikte çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Adli tıp uzmanları.
Hı hı.
Çok boyutlu, yani nasıl çok değişkenliyse çok boyutlu, çok e, yaygın bir ekip tarafından ele alması lazım.
Çok boyutlu, evet. Peki bütün bu paydaşlara, e, istismara ve ihmale maruz kalmış bir çocuğun ruh halini nasıl anlatıyorsunuz?
<laughs> Evet.
Nasıl etkiliyorsunuz onları? Ne diyorsunuz?
Bunları daha çok e, e, belki uygulamalı eğitimlerle yapıyoruz. Uygulamalı eğitimlerde e, o çocuğun yerine kendini nasıl koyabiliyoruz? O ailenin yerine kendini nasıl koyabiliyoruz? Bunlar bazen e, psikodrama dediğimiz yöntemlerle uyguluyoruz bunları.
Hı hı. Hı hı.
Yani o olarak bu çok işe yarıyor. Yani interaktif yöntemler. Sadece monolog şeklinde tek taraflı bir şey anlatmak değil de onun içine girmek ve uygulamalı olarak e, bu ihmal ve istismar vakasının tüm elemanları, tüm egeleri beş duyuyla birlikte Kavrama, empati kurma, onun yerine geçebilme, onun ne hissedeceğini e, fark edebilme, ailenin ne hissedeceğini fark edebilme ama tabii en çok da çocuk merkezli çalışıyoruz.
Hı hı. Beş duyuyla birlikte. Yaşanmasını sağlamak. Hı hı.
Yani çocuk burada nerede?
Hı hı.
Aile nasıl ele alacak bu çocuğu? Toplum nasıl ele alacak bu çocuğu?
Hı hı. Hı hı.
Böyle halka halka genişleyerek çocukla birlikte.
Aslında tabii e, toplumda ciddi bir değişim var dediğiniz gibi, bir kere farkındalık var artık ve e, biraz daha eğitimli, biraz daha bu konuda okuma imkanı olan e, anne babalar daha farklı davranmaya başladılar ama ince bir çizgiden de geçiyor gibiyiz aslında, aslına bakarsanız.
Evet, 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 evet.
Yani e, bir tarafta anne babalar artık öyle koruyucu hale geldiler ki empatinin de ötesine geçti durum gibi geliyor. Her attıkları adımda e, çocuğu koruma, çocuğu işte efendim kendi yerine koyup aman öğretmeni bağırmasın, aman işte şöyle demesin, böyle demesin gibi aslında belki de hayatta edineceği tecrübenin önünü kesme durumu var. Öbür tarafta da hala aslında eğitim sert olmalıdır. Efendim bağırır da çağırır da küfür de eder eğitimci ya da işte anne baba. Çocuk buna alışacak. Hayat çünkü çok zor. Nelerle karşılaşacak hayatta gibi bir şey var. Şimdi bunun hangisi doğru? Çünkü hala böyle iki başlı gidiyor bu mesele.
Hı hı. Çok haklısınız. Doğru. Ee, işte bunu dengelemek önemli.
Hı hı.
Yani demin sizin söylediğiniz gibi çocukları çok korumacı yetiştirdiğimiz zaman da herhangi bir tehditle karşılaştığında, bir istismarla karşılaştığında ya da işte okulda ne bileyim bir şiddete maruz kaldığında ya da mahallede arkadaşları tarafından, şimdi akran zorbalığı denilen bir şey var.
Bir istismarla belki karşılaştım.
O da tabii bir çeşit e, çocuğa yönelik bir şiddet ya da bir erişkin tarafından şiddete maruz kaldığında çeşitli boyutlarda kendi kendine buna nasıl hayır diyebileceğini, buna nasıl karşı çıkabileceğini de çocuğun bir biçimde öğrenmesi lazım.
Hmm. Çok doğru. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla çocukları yetiştirirken çocukları karşılaşabilecekleri gerçeklerle de baş etmeyi e, öğreterek yetiştirmekte yarar var. Onun için ne çok korumacı, hani böyle fanus içinde yetiştirmek, ne de tabii e, e, şöyle yani bu şiddetin etkilerine çocukları bir başlarına bırakmak.
Hı hı.
Mutlaka erişkinler çocukların yanında, çocuklarla birlikte buna karşı çıkmalı.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarını böyle bir şiddetle karşı karşıya kaldıklarında
Orantısız güce maruz bırakmamak gerekiyor.
bırakmamak. Evet, orantısız ya da baş edemeyecekleri bir gücü. Örneğin bir çocuk bir cinsel istismara e, karşı koyamayabilir.
Hı hı.
Ama şimdi programlar var. Örneğin anaokulundan itibaren çocuklar bedenlerine dokunulmasına nasıl hayır diyebilirler? Buna nasıl, bununla nasıl baş edebilirler?
Hı hı.
Bunu nasıl engelleyebilirler? Anaokulundan başlayarak böyle programlar var. İşte bu programları belki anaokulları yoluyla, okullar yoluyla çocuklara taşıyabilirsek çocuklar da bir, bir biçimde kendilerini koruyabilirler.
Evet. Hı hı. Onlarda da bir farkındalık yaratabiliriz.
Evet, onlarda da evet.
Peki efendim, çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.